Ayo Joe, Joe, Joe.
Ne oldu?
Ha, hadi aya da Cino da didet otura.
Kanka bir dakika işim var.
Tanta. Tamam tanta.
Bu Efe okulun en zengin çocuğudur. Ve fazla arkadaşı yoktur. Sadece iki tane vardır. Bu Joe biraz YouTube takıntılıdır ve yeşil ekranları sever. Ve yeşil ekran! Bu Cino. Biraz gerizekalıdır.
Beyni yoktur.
Görüşürüz Cino.
Evet dışarı çıktım. E, arkadaşlar da buluşum Cino. Cin. Ya ikisi de aynı adı ya. Nereden bunlar? Ha.
Efe Efe Efe.
Ha, ne benden? Cin.
Ne tövbesi ne diyorsun oğlum?
<laughs> Ha, cin cin.
Joe lan benim adım.
Tamam tamam.
Lütfen de tövbe.
Tamam. Cino.
Ne var?
Cino nereden Cino?
Cino lan o, ne Joe'su?
Cine Cine.
Cino mu şu evde şu?
Tamam. Senin adın neden Dino muydu?
Joe'cu Joe sen.
Ha Jojo tamam Dino.
Lan üstünde ne yazıyor anlamıyor musun?
Tamam Jojo.
Gerizekalı kafa.
Tamam Jojo. Ne haber lan Dino? Cino. Çino. Çino do. Baba baba.
İyiyim.
Beyler sizdeki akülü arabalar var mı lan?
Benim Bugatti'm var. Tam da döşteyim değil Bugatti'mi.
Hadi.
Çok iyi bir Bugatti'm var. Ağzını açık taycat açık.
Lan tabii zenginsin tabii bu.
Bu şey Bugatti'mi.
Tamam benim de param var da ama daha kendime araba almadım.
De açayım mı? Dünyanın en iyi arabası. Bugatti Toboy.
Kanka insan güzel rengi böyle seçmişsin.
Tam bu
Evet çok güzel. Hmm, bal bal. Bir de
Oha kanki bayağı bay bay.
Bugatti'm güzel. Çok bu arabaya taçım denen anahtarı.
Hayatımda böyle araba görmedim.
Kanka sana bir şey diyeyim, ben de bugün alacağım arabamı.
Hmm, hadi oturacağız.
Ben de yarın alacağım arabamı.
Tamam ben ben de bisiklet var da şu evden alayım yine.
Tanta ben daha bu Tanta oturducuyu çağırdığında Tanti'yi de buluşat.
Bende de bisiklet var.
Okuldan sonra kanka e, arabamı alıp bir şey konuşalım ya.
Bende kaykay var.
Şey okula meselesi anladın sen.
Tamam. Tamam Tanta. Hadi ben
Hadi gidelim.
Hadi kanki bende de skuter var.
bekle Tanta. Daha önce oturayım. Hadi şu tutu değil Mario.
Kaykay.
Hadi Cino. Cino dersene.
Kanka senden nasıl hızlı gidiyorum anlamadım.
Ci hadi Cino. Tanta ben seni de çekmiş taşan.
Oyun azizliği.
Onun <laughs> neydi Tanta?
<laughs> Derdime de.
Tanta deçtim.
Hop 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 ya.
Oo, uçuyorsun Tanta. Araba neyi Fatih edeceğim?
Ergun kanka ya. Hep ben hep ben destek alayım ya.
Tanta adam bir dediğin için.
Deş kaldım kanka.
Neredesin?
Buradayım kanka ben.
Tanta. Tanta ne konuşacağız?
Dolapta garip garip kitap koymuşlar. Bunlar benim değil.
Hadi sekizinci sınıfına hep batıyor böyle.
Vallahi yemin ederim.
İyi ya beş, üçüncü sınıf diye. Dene.
Lan ben beşinci sınıfım, ne üçü?
Beş tane oturacak ağacı ya.
Ha siz üçtünüz değil mi kanka?
Tanta evet ya. Tanta dövüşüş bir şey yapmış diyor.
Hayır.
De.
Ben sınıf neredeydi ya? Hep
Hocam bu iki yaşlı lan.
Sıçtık yine.
Cino de. Dino Dino.
Ay İngilizce sınıfına girmek istemiyorum. Hayır ebesinin şeyi yazıyorum.
Neyse. Lan Cino da aşağı oturdan atacaksın.
Ali'nin o
Ben
Lan Cino senin beynini ben. Neyse. Lan. Tanta ne yapıyorsun?
şey nerede sizin öğretmen ya?
Tanta hoca demledi daha.
Bizim gerizekalı tahtayı bok çizmişler ama.
Aa, biz de müdüre gideceğiz şimdi. O, hoca yok diye.
Kimse de gelmemiş okula bugün.
Der. Ay ay.
Deyin hadi kanka.
Der.
Gelsenize bir göstereyim size.
Tanta bunu tanta yaşay altı.
Bok çizmişler ama.
Ay diyeceğim lan.
Lan gelin oğlum, ceza yiyeceğiz. Buraya girmeniz yasak.
Ya de müdüre gideceğiz ya.
Deyin oğlum.
Ya otur niye bomboş? Tanta.
Vallahi bugün ben de anlamadım. Tık tık tık.
Tanta.
Oğlum müdür yok.
Müdür yok. Hoca tanta bir gün ee, bir ta, lan biz yedide denmiştik.
Müdür nerede?
Tanta sen bir şey bir şey diyecektin. Tanta bir şey diyecektin.
Beyler bugün okulda kalalım mı?
Ta, ha? Hadi hemen yirmi şarjı yat deyin tanta ne yaş?
Bak beyler Hüseyin abiyle konuştum. Burayı yapabiliriz. Hüseyin abi kilitliyormuş buraya, anahtar bende.
Neye? Şu hemen ateşi diyeceğim ama bu yaş kötü.
Kanka orası da tiyatro alanı. Herkes gidiyor oraya. Ama burada müdürün yanında.
Tanta bu bu sene tapayı ya ya.
Aa bu sene yoktu değil mi tiyatro?
Bu ne olmuş lan bu ya?
Kanka ne olmuş buraya?
Tanta ne olmuş tanta?
Kanka harbiden yorulmuş.
Tanta ne olmuş? Ah bu
Efe ne olmuş ha?
oğlum lan
Kanka.
Kanka burayı iyi yapacak. Kıyafet de var burada.
Tanta bu yapacağız. Tanta bu ne? Bunlar bir bakayım.
Kanka gel buraya.
Bunlar ne? Tanta bunlar ne yapacak?
Kanka bir şey yaptın
Kanka nereye gidiyor?
Bu ne bakacağız?
sen, bir dakika. Kanka sen bir şey yaptın, bir dakika dur. Vay kanka burada ev var.
Tanta. Nerede ev var tanta?
Kanka siz çıkın bir dışarı. Kapıdan geçin bir.
Tanta.
Altta kapı var, oradan geçin.
Aa tapı.
Yok mu beni kurtaracak?
Aa biçim. Oha ev. E biz burada parti var tanta.
<laughs> Kanka buranın kapısı yok, sıkıntı.
Parti var ya.
Aa da var artık. Kanka kapatayım dur bir.
Döşteymiş bitmişti. Çok tartışmadınız.
Kapat kanka.
Çok dondurdunuz. Açtım. Burada yaşar ne?
Kanka bekleyin bir, hangi alan?
Tanta ne yedi? Tanta şimdi başlayayım mı?
Tamam bir dakika.
Tamam ben yavaştan diziyorum tanta. Tanta be. Tanta ne oldu?
Kanka benim iki dakika gideyim arabayı alayım. Bugün okul yok zaten.
Bak tanta bize müdüre şöyle ne?
Yok kanka iki dakika arabamı alayım geleyim.
Dövüşürüz tanta. Attım.
Ay telefona bakayım. Ne oldu Tanta?
Kanka ben arabayı aldım. Okul bahçesinin oradayım. Hadi gelin ben.
Tanta bir de bu yaşı çok güzel oldu diyor.
Kanka bir bilgisayar ekle de internete ekleriz.
Bir de içerideydi PlayStation var.
Ben bir denerim ondan da ama olmaz gibi. Neyse.
Nerede ya?
Zaten hacker'ım ben. Bak kanka nasıl?
Oo. Aa o şey ne tatlıydın.
Evet nasıl olmuş?
Onu ben de tatlıyım ha yani.
Kanka o kadar da iyi para vermedik ama otuz bin lira falan.
Tanta benim yüz bin lira falan.
Oğlum seni kazıklamışlar.
Tanta em neni çitem ödeyi.
Hey. Aman ben...
Hadi Tanta dedim.
Kanka benim arabamda ya.
Okul nasıl yaptınız?
Benim arabam da cumartesi diyecek.
Nereden? Tanta'dan. De içeri.
Oo, güzel olmuş kanka. Ama bir bilgisayar ekleyelim buraya bir. Her şey ekle.
Tanta sen etne benim e, yer tam da çok.
Her zaman yanıma gelirim.
Poyaş başta şartı baba.
He?
Şartı hadi başlayalım şartıya.
Başlayak.
Kaç çayıyor lan bu davulu? Evet çayıyor. Evet. Det, hadi. Poyaş şatıcı şartı çalma ya bu ne?
Her şey.
Uf o. Hadi yutturuyorum beyler. İşaret müdürü de on pembe. Niye benim gitar pembenin işini alayım ha? Lan pembe gitarımlar. O gitar tavladı. Hadi Poyaş. Yuttu Cino. Cino. Senin adını ne buldum? Sen, senin ses saçın yok ya. Senin adın Mahmut. Hadi Cino.
Beyler e, hackledim şu an internete bağlıyız.
Dino.
Gelin PlayStation oynuyor.
Tamam Cino. PlayStation oynat.
Aç televizyon.
Niye açayım Tanta?
Kafam.
Tanta der bu ya. Tanta'da bir tane koltuk var.
Kanka ben müzik işi başladım.
Tanta yaş başlayacağız ya. Tanta davulu çalıyorum ben.
Dıt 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 dım, dıt dıt, ölüm Türkiye'm ateşine.
Tanta ditayı ayın ditayı. Oh. Hadi şarkı şöyle.
Dıt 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 dım, dıt dıt dıt. Müzik söyle, şarkıyı
Dino sen şöyle.
Beyler
söyle.
Din, din sen şöyle.
bir dakika.
Ha?
Ben söyleyeyim mi?
Şöyle Tanta.
Hadi bütün dünya bana inansa, bir inansa.
O. O.
Hadi. Şarkı yok ki aklımda.
Tanta ben bir tiyatro diyorum.
Tamam kanka görüşürüz hadi.
Hadi görüşürüz Tanta ya.
Tamam kanka görüşürüz.
İyi, iyi tam şu.
Ben ben.
Allah Allah bu sesler nereden geliyor ya?
Müdür, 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 müdürüm, müdürüm.
Oğlum şarkı sesi nereden geliyor?
Müdürüm, eh, deyin, deyin. Benim arkadaşlarım ne yapıyor? Deyin müdürüm.
Ne oluyor lan? Neyse çocuğum bekle sen.
Dino da, Cin, Cino da Dinli ne o adamın tantamın e, onların itiş parti düzenlemiş. Nerede? E, müdür, müdürüm nerede?
Tamam neyse sen evine git.
Müdürüm. Benden duymuş onları, tamam mı?
Tamam.
Müdürüm içeride ya, beni de kovdular. Ah, ah.
Oo.
Cino!
Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Ah, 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 ah.
Hocam valla bildiğin dibini hocam.
Gel bakayım sen disipline.
Şöyle, şöyle tuvalete çittim ya.
Lan ben müdürüm valla bildiğin.
Lan! Lan aşı nerede benim tantayım? Ha? E,
Oğlum Cino, Efe söylemeseydi haberim yoktu.
hocam öbürü taç, öbürü de tuvalete gitti, ben de gittim. Şöyle bu bizi toldu.
Gelin ikiniz de disipline hadi.
Ben ne hayata?
Hani bana ne bana ne bana ne bana.
Ben ne hayata?
Gelin bakayım.
Tamam müdürüm. Ben ne hayata? Müdürüm.
Oh sonunda yakalanıyordum. Gündüz bizimkileri aldı. Uy, abone kaçacağım. Yani geride kaldı salaklar yakalandı da. Battal bizi sattı. Ay Battal diyorum. Şey bizi sattı ya. Efe. Öyle mıncım amcam Efe sen değil. Kaç lan kaç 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 müdür orada kaç. Sıfır kilometre inemiyor araba. Tamam.
Müdürüm bakın.
Şimdi siz bir dakika sus. Şimdi siz okulda şey mi yap? Oğlum şu mavili araba kimdi lan?
O, o hocam şeydi. E, öbür tanıtmış. Joe.
Oğlum Joe kim ha? Ha beşinci sınıflardan değil mi?
Joe Joe. Joe Joe. Cino.
Onun annesine haber vereyim.
Cino bu Joe Joe.
İki dakika ben geliyorum.
Tamam annesini de çağırıyor.
Alo ay aşkına.
Hocam annesine yapsana.
Tamam.
Çiğitin annesi dövdüm ben.
Ben gidiyorum. Bugünlük bu kadar. Annesi gelir sizinle yapsınız.
Tamam.
Hadi bay bay.
Otur da taç. Taç. Cino. Taç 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 taç.
Lan lan nereye gidiyoruz?
Kaçıyor.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Taç.
Oğlum.
Kaçıyor.
Cino taç. Taç.
Neredesiniz lan? Ha okuldan kaçmışlar şeref.
No. Dino bizi, şey, bizi çattı.
Gelin lan buraya.
Öbür tanıtmış.
Aa.
Öbür tanıtmış bizi çattı.
Yedir.
Bizi çattı öbür anneanne. Oo diyeceğim bayan be.
Gelin lan buraya.
Öbür tanıtmış bizi çattı. Joe bizi çattı. Ha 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 hocadan evime dedim.
Gelin lan buraya.
Anneme söyleyeceğim seni hocam.
Ha? E, evime dedim. Ha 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 ha. Oo, devamı diyecek bu bir oyun.